Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sabah koyuna ben geldim. Babam gel birazdan seçime gidecek. Ben de sabah koyuna geldim. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi buraya koyun bir şey yaptı. Yani bura geldi, bir durdu. Burada ama gerçekten güzel ot var. Tam da yaylanın karşısındayım. Sarı. Ne düşünüyorsun? Arkadaşlar, sarı şu an biraz tehlikeli. Geçen gün babama vurmuş, dün bana buraya yazdı. Babam kuzulu koyunu. Ha evet, kuzulu koyunu anne söylen kuzuya tutayım diye şey yaptığında babama vurmuş. Dün de bana vuracaktı ama ben Allah'tan elimde değnek var, sallarken kendimden uzattım. Yani gitti, korktu biraz. Şimdi önüne yanaşsa geri çekilecek. Hani vurma pozisyonuna geçecek. Gelme bak, orada yayılsın. Arkadaşlar, resmen buraya oturdu. Ulan bir saat, yarım saat burada yayılır. Sonra yavaştan gideriz. Arkadaşlar, bugün de tekrardan kartal bülüşlerinin olduğu yere gideceğim. Dün bir tanesi çıkmak üzereydi. Bakalım bugün çıkmış mı? Hem onları da göstereyim size tekrardan. Dün daha yumurtalar da yumurtanın içindelerdi ama bugün artık bir tanesi garanti çıkmıştır. Çünkü dün yumurtayı böyle sallıyordu, içinde ötüyordu arkadaşlar. Yayılsın burada yavaştan. Şimdi saat 7'ye geliyor. 7, 7.30. Şimdi 9'da gideceğiz. 9.30 gibi.
Yaysın buralarda arkadaşlar işte. Buradan yavaştan gideceğiz. Aşağı sergiye indireceğim bir suya. Oradan da işte zaten ahıra gelirse 9.30'u bulacak. İşte yani hafta sonları arkadaşlar benim günüm nasıl geçiyor, Abdullah sen hiç mi gezmiyorsun falan diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar burada yaylada gezilecek bir yer yok. Yani yok demek istediğim şöyle. Şimdi yani babamın işi olduğunda gidiyorum ben. İşte bir de hafta işleri gayve kalabalık olursa gidiyorum. Yani babam daha çok, babamın durmasının etkisi daha çok yani Üçpınarlı yaylasından tanıyan falan var. Onlar geliyor. O yüzden ha yani ben evde durunca da sıkılıyorum yani. Şimdi evet evde durunca insan sıkılır. Evet kahvede oturuyoruz arkadaşlar işte sabahtan akşama kadar olmuyor tabi. Ama ha işte motor var. Motor süresim olsa çok sürünce ya şey yapınca yaylalı şikayet ediyor jandarmaya. Tabi jandarma da bizim en büyük korkumuz motorumuz arkadaşlar. Motor çünkü plakalı değil. O yüzden fazla yayla içinde bilmiyorum arkadaşlar ama canım sıkıldığında bir iki tur atıyorum. Yani işte obaya iniyorum falan. Evet arkadaşlar burada bir tane herhalde buna biz dede tacı diyoruz arkadaşlar. Dede tacı buldum. Kocamanmış ama bu çürümüş gitmiş. Bunlar değişik bir mantar arkadaşlar. Ha, hiç yemedim yani. Mor mantardan başka mantar yemedim. Yani mor mantarın da üstüne diyecek yok. Gerçekten çok güzel bir mantar. Yavaştan şimdi şuradan şuradan gideceğiz. Evet arkadaşlar, yukarı çukura çıktım. Ama berbat bir hava var. Hem soğuk hem de esiyor.
Hafif de yağmur çiliyor. Berbat rüzgar esiyor arkadaşlar. Yağmur da yağacak da gelsem mi gelmesem mi diye düşünür. Evet arkadaşlar, gerçekten şu an yani çok kötü bir hava var. Hem yağıyor hem esiyor hem de soğuk, hem soğuk esiyor. Ama koyun çukura girdi artık. Burada yayılır. Kaçtı herhalde. Tavşan kalktı, koyun ürktü bir anda. Uy, berbat hava var ama. Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Şu an güzel bir şekilde yağmur yağıyor. Bir duruyor bir yağıyor. Ama sıkıştıracak. Koyun da kendi çukurdan çıktı. Şimdi böyle gide gide ağılın üstüne, ağılın üstünden sergiye doğru yavaştan gideceğiz. Yağarsa sergide dursun. Şimdi burada yağarsa burada dikelecek. Buradan gitmeyecek. O zaman koyun içine yolmayacak. Yoksa döndürmezdim yani. Saat de zaten 7.30'a geliyor. Şurada ağılın üstüne vardı 8. İndi 8.30 derken zaten vakit dolacak. Yavaştan gidelim. Evet arkadaşlar, ağılın üstüne geldim. Darmadağın iniyor.
Şimdi indirmeyeceğim ağala, daha saat 8'e 20 var. Şu arkaya 8.30-9'a kadar yayılır. Elmalı Seki'ye çıkarız. Kartal yuvalarını, kartal yuvasının olduğu yere. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı doğru ağdırdım koyunu. Kendi yavaştan yukarı düze çıkacak. Zaten orada da 8.30, büyük bir ihtimal 8 çeyrek gibi yayılır. Yani düşüncem o. İşte 9 gibi de ağala atacağız. Şimdi kartalın yavrularının yanına bir çıkalım. Büyük bir ihtimal bir tanesi çıkmıştır. Dün ötüyordu içinde. <laughs> Keçi, bütün çocuklarını yanına toplamışsın. Yani şu boynuz onun değildi. Arkadaşlar, geçinin bu şu anki üçüncü oğlağı. Bu bir şu zilli oğlak. Bir de şeyin arkasına aldı ekiz. Bir sene ekiz. 2 senedir tek kuzuluyor. İlk oğlağı da erkekti. Sonra ikiz kuzuladı. İkisi de dişiydi. Sonra bir daha tek kuzuladı. Bu da erkek. Arkadaşlar, burada bizim arılar var. Bak. Arkadaşlar, şimdi iyice bize çıkarıyor. Yeter. Evet arkadaşlar, bizim sarı toklumuz ve burada kızları var. Yani bu koyun bizim değil tabi. Manavgatlı bir dayının. Evet arkadaşlar, sarı toklunun hem koyunun maşallahı var. Tabi koçumuzun da maşallahı var. Kızları da maşallah, nazar değmesin. Çok güzel yani. Koyun da iyi kuzu yapmış. Hem de ikiz arkadaşlar bunlar. Bir tanesi de bu. Aynı baba zaten. Kuyruk beyaz. Kafa beyaz.
İşte şuradan yavaştan kartalların yanına çıkacağım. Koyun da şuradan çeşmenin üstüne doğru sallanacak. Ben de oradan ineceğim. Şimdi size göstereyim. Çıkmıştır belki bir tanesi ya. Evet arkadaşlar. Koyun çok güzel bir durum oldu şu an, darmadağınık. Şimdi kartalların yanına çıkacağız. Az kaldı zaten. Evet arkadaşlar. Kartal kalktı. Şimdi şuradan size göstereyim. Geri gelsin çünkü yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar, daha çıkmamış. Ama içinde bülüşler ötüyor. Şimdi gideyim de gelsin anaları. Yatsın üstüne. Evet arkadaşlar, anaçla babaç. Anneyle baba geldi. Şu an fazla gözükmüyor. Evet bakın arkadaşlar. Biri orada. Bir tanesi nerede bilmiyorum. Biraz önce ikisi de buradaydı. Şimdi gelecek. İkisinden biri yatacak üstüne. Evet, koyun çok güzel yani, nereden nereye kadar arkadaşlar. Vakit oldu zaten. Evet arkadaşlar, koyunun keyfine diyecek yok şu an, darmadağınık. Aşağı doğru inecek. Arkadaşlar şunlara bakın ya. <laughs> Hür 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 hür. Çocuklar, çocuk bu, çocuk çocuk. Heh. Git ha şuraya. Heh. Evet arkadaşlar, garibin soyu üreyecek artık.
Gözleriniz açıldı tabii. Bıkıldayıversiniz hemen. Bir haftadır. Hiçbir beklenti yoktu. Sadece ananızı emerdiniz. Arkadaşlar şimdi hep yerleşti mi ses seda yok. <laughs> Bak bu çocuk yerleşemedi. Şu çocuğu şuraya koyalım. Heh. Arkadaşlar garip iki şu an. Garibin has garip yani garibin tıpkısı. Onu kendimize alıkoyacağız. Kocaman bir şey. Bunlardan da büyük o. Ha, hep yerleşti şimdi. Ha. Koyunu da yatağa getirdim arkadaşlar. Geldi kendi yattı. Bu koyunla bu koyunun kuzusu küçük diye kattık. Bu koyunumuzu katmamızın sebebi hem ikiz kuzuladı arkadaşlar. Bu karabaşlı kuzusu kuzuladığında telden dışarı çıkmış. Tabi işte şey olarak yuvarlanmış, telin altından dışarı çıkmış. O yüzden onu almıyor. Böyle kapaya kapaya alır diye düşünüyoruz. İnşallah alır. Yoksa kuzu bizi uğraştırır. Koyunun da son durumu bu. Abim gel kızım bakayım gel. Gel yavruların seni arar ya gel. Burayı şöyle toplayın aşağı tarafa da yukarı çıksın şimdi arkadaşlar. Aşağı çekecek. Biz ekmek yerken gidecek mal. Bir. Kapı da yıkılmış. Burada da full obada yayılanlar var. Şşt, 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 şşt.
Şşş. Şşş. Kalk kalk. Öte git hadi. Yürü. Arkadaşlar, bunları çevirdim. Videoyu da burada sonlandırayım dedim. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi tatiller arkadaşlar.